Herkese merhaba. Bugün sizlerle yine küçük bir kare motif çalışması yapacağız. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok zarif ve çok şık bir görünümü var. Bu tarz küçük kare motiflerle hırkalar, yelekler ve bluz çalışmaları yapabilirsiniz. Hatta çanta çalışmalarına da çok yakışacaktır. Küçük motiflerle ölçüleri ayarlaması daha kolay oluyor. Bu tarz küçük motifleri çok fazla da bulamıyorum ben. Gerçekten çok güzel değerlendirilebiliyor. Küçük olduğu için biraz fazla örmeniz gerekebilir ama 10 dakikada hemen bir tane motifi tamamlayabilirsiniz. Motifimi yaparken ben Alize'nin Süperlana Klasik iplerini kullandım. Şöyle bir tane de bakın krem rengiyle çalıştım. Bu da çok şık oldu. 3,5 milimetre tığ kullanarak ördüm. Şöyle bir tane de 4 milimetre kullanarak ördüm ama gördüğünüz gibi biraz volanlanma yaptı. Yani çok düzgün durmadı. O yüzden 3,5 milimetre tığ kullanırsanız, şöyle tığ numaramı da göstermek istiyorum, daha güzel duracaktır motifiniz. Motifimin ölçüsü 10 santimetre oldu. Hazırsanız ve hemen aşağıdaki abone ol butonuna bastıysanız hemen yapımına başlayalım. Başlarken şöyle tığıma başlangıç ilmeğimi attım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Zincirlerimizi çok sıkı çekmeyelim, çok gevşek de olmasın. Hemen şöyle bir ip aldım. İlk zincirin içine batıyorum. Şöyle buraya hemen bir ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincirimiz var. Tekrar aynı yere bir ikili trabzan. Bir zincir. Şu başlangıçtaki ipimizi de şöyle bu tarafa alıyorum. Çünkü burada tek bir ilmeğimiz var. Şöyle zincirimizi sağlamlaştırmış olacağız. Hem de ipimizi gizleyeceğiz. Şöyle üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Toplamda 8 tane ikili trabzanımız olacak. 5 başta çekmiş olduğumuz zincirle beraber. Hemen şöyle 2, 4, 6, 7, şöyle bir zincir ve 8. ikili trabzanım. Şimdi sonda tekrar bir zincir çektim. Hemen şöyle başlangıçtan sayıyorum. 1, 2, 3. zincirin içine şöyle battım. Bakın şu yukarıdan baktığımız zaman da aslında şurada bir zincir bırakıyoruz. Hemen ikinci zincirin içine batıyorum. Ve buradan kaydırmayla kapattım. Toplamda 8 tane ikili trabzanımız var. Aralarda bir zincirimiz var. Hemen 1, 2, 3 zincir çektim. Bu bizim ilk trabzanımız. 1, 2, 3 zincir daha ekledim. Şimdi bir ip aldım. Şöyle 1, 2, 3. zincirin içine batıyorum.
Buradan bir ip aldım. 2 ilmeğimi aldım. Diğerini tığda bıraktım. Tekrar bir ip aldım. Yine ilk iki ilmeği aldım. Diğerini tığda bıraktım. Yarım ikili trabzan yapıyoruz. 3 ilmeğimi birlikte topladım. Şimdi zincir çekmeden şöyle bir ip aldım. Sıradaki trabzanın üzerine batıyorum. Buraya bir ikili trabzan yaptım. Evet, şu şekilde. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi burada yine aynı şekilde 3 tane yarım ikili trabzan yapacağız. Şu şekilde bakın. Şöyle ortadan battığımız zaman çok fazla açıklık olabiliyor. Şuradaki iki ilmeği alıyorum. Hemen ilk iki ilmeğimi aldım. Diğerini tığda bıraktım. Biraz uzatıyorum. Tekrar şöyle iki ilmekten ilk iki ilmeği aldım ve uzattım. 3 ilmeğimi birlikte topladım. Şimdi tekrar bir ip aldım. Yine sıradaki trabzan üzerine bir ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3 zincir. Bakın şurada ilmekleri görürsünüz. Burada şu boşluğa baktığımız zaman çok fazla açıklık oluyor. O yüzden şöyle iki ilmeği şu şekilde alıyorum. İlk iki ilmeği aldım. Tekrar baştaki zincirimizle beraber burada 3 tane yarım ikili trabzanımız var. Hepsini birlikte topladım. Bu şekilde 8 tane trabzanımızı yapıyoruz. Üzerinde de 3 tane yarım ikili trabzanımız oluyor. 1, 2, 3 zincir. Hemen şöyle birinci yarım ikili trabzanım ve ikincisi. Tekrar sıradaki trabzan üzerine geldim ve bir ikili trabzan. Evet, aynı şekilde tekrar edelim. Sırayı tamamladım. Sona geldiğim zaman yine burada 3 tane yarım ikili trabzanımı yaptım. Hemen başlangıçtaki ilk, bakın buraya yarım ikili trabzanlar yapmıştım. Aynı yere batıyorum. Şöyle kaydırmayla kapattım. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı boşluğa bakın buraya yine aynı şekilde 2 yarım ikili trabzan yapıyorum. İlk ilmeği alıyorum, diğerini tığda bırakıyorum. 3 tane ilmeğim var. Hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3 zincir. Hemen aynı yere tekrar 3 tane yarım ikili trabzan.
Şöyle 4 tane ilmeğim var. Hepsini birlikte topladım. Tekrar 3 zincir ve aynı yere yine 3 tane yarım ikili trabzan. Şöyle ikincisi ve üçüncüsü. Tekrar 3 zincir. Şimdi sıradaki trabzanın üzerine şuradaki bakın ortadaki hemen şuradan yine şu iki ilmeği bakın şu şekilde alıyorum. Çok fazla açılmasın diye. Şöyle buraya bir ikili trabzan yaptım. Tekrar 3 zincir. Şimdi sıradaki trabzanın üzerine yine başlangıçta olduğu gibi 3 tane yarım ikili trabzan yapıyorum. Şöyle hepsini birlikte topladım. Yine 3 zincir ve tekrar 3 yarım ikili trabzan. Tekrar 3 zincir çektim ve 3. yarım ikili trabzan grubumu yapıyorum. 2 ve 3. Evet, ikinci köşemizde yapmış olduk. Tekrar 3 zincir, sıradaki trabzanın üzerine şöyle batıyorum ve bir ikili trabzan yaptım. Tekrar 3 zincir, yine aynı şekilde burada 3 tane yarım ikili trabzan gruplarını yapıyoruz. Aralarda 3 zincirimiz var. Üçüncü sırayı tamamladım. Sonda yine bir ikili trabzan yaptım. Hemen 3 zincir çekiyorum. Ve başlangıçtaki bakın buradaki 3 zincirimizin şöyle ya da şu üçerli grubumuzun şöyle üzerindeki iki ilmeği bu şekilde aldım ve kaydırma yaparak kapattım. Şimdi sıradaki ilk boşluğa şöyle kaydırmayla geliyorum. Ben şu şekilde iki ilmeği birlikte topluyorum. Yani burada bir sık iğne olmuş oldu. Tekrar 2 zincir çektim. Direkt kaydırma yapıp 3 zincir çektiğimiz zaman biraz arası açılabiliyor. O yüzden ya da şöyle yapabilirsiniz. Unuttum göstermeyi. O yüzden sık iğne yapmıştım. Şimdi bu şekilde şöyle tekrar yapalım. Şimdi buradan bir ip aldım. İki ilmeğimi birlikte topladım. Çok kısa tutmadım. Biraz uzattım. Şu ikinci ilmeğimizin şöyle altından alıyorum. Yine uzattım bu iki ilmeği ve topladım. Bu bizim ilk trabzanımız. Bu şekilde zincirimiz de belli olmamış oluyor.
Hemen 2 ikili trabzan daha yaptım aynı yere. Yani toplamda 3 tane ikili trabzanımız var. Evet, hemen şu boşluğa battım ve bir ikili trabzan. Tekrar 2 zincir. Şimdi burada köşe yapıyoruz artık. Aynı yere bir ikili trabzan daha yaptım. Bu şekilde. Tekrar sıradaki boşluğa 3 ikili trabzan. 2 ve 3. Sıradaki boşluğa 3 ikili trabzan. Tekrar sıradaki boşluğa 3 ikili trabzan. 2 ve 3. Şimdi yine ikinci köşeye geldim. Hemen ilk boşluğun içine 3 ikili trabzan. Şimdi ortadaki bu yarım trabzan grubumuzun şu hemen üstündeki boşluğa battım. Bir ikili trabzan, 2 zincir, tekrar aynı yere bir ikili trabzan. Sıradan devam ediyorum yine. Sıradaki boşluğa 3 ikili trabzan. Sıradaki boşluğa 3 ikili trabzan. Sırayı tamamladım. Başladığım yere tekrar geldim. Şimdi burada ilk trabzanımız bakın biraz aşağıda görünüyor ama şöyle iki tane ilmeği var diğer trabzanlarımız gibi. Aynı şekilde bu şekilde battım ve kaydırmayla kapattım. Şimdi aynı yere tekrar batıyorum zincir çekmeden. Şöyle ilmeğimi biraz uzattım ve bir sık iğne yaptım. İki ilmeğimi birlikte topladım. Şöyle tekrar yapacağım. Hemen battım ve bir sık iğne yaptım. Şimdi sıradan devam ediyorum. Trabzanların üzerine sık iğne yapıyorum. Köşenin olduğu yere geldim. Buraya 2 sık iğne, 2 zincir, tekrar 2 sık iğne. Şöyle yine trabzanların üzerinden devam ediyorum. Son sırada sık iğneler yaparak tamamlıyoruz. Yine başladığımız yere geldiğimiz zaman hemen kaydırmayla ilk sık iğnenin üzerine bağlayıp kapatabilirsiniz. Bakın burada şu kısımda yine kaydırma yaparak sırayı tamamlayacağız. Evet, şöyle üçüncü köşenin olduğu yere geldim. Hemen burada da birleştirmeyi göstereceğim. Şimdi aslında motifi bu şekilde örerken son sırada da birleştirme yapabilirsiniz. Bitirdikten sonra da birleştirme yapabilirsiniz. Onu da göstereceğim. Hemen şöyle köşede iki zincirimiz vardı. 2 sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Şöyle beyaz motifimize birleştirelim.
Şimdi buradan aldım. Hemen karşı tarafta şöyle bakın köşe boşluğuna battım. Buradan ilmeğimi çıkardım. Bir zincir çektim. Hemen buraya geldim ve iki sık iğne yaptım. Şimdi burada trabzanın üzerine battım. Yine bir sık iğne yaptım. İlmeğimi çıkarttım. Buradaki ilk sık iğnenin üzerinden batıyorum. Buradan ilmeğimi aldım. Yine bu şekilde kaydırma yaptım. Tekrar sıradaki sık iğnenin üzerine battım. Bu şekilde geldim ve kaydırma yaptım. Şimdi böyle tek renkle çalışırsanız, yani bu son sık iğne sırasını da farklı renkle yapabilirsiniz, çerçeve gibi. Bu şekilde tek renkle yaparsanız bu kaydırma, şimdi ben renkli bir motife yaptığım için burada tabii ki belli oldu. Ama tek renk olduğu zaman diğer motife yapmış olsaydım hiç belli olmayacaktı. Bu şekilde yapabilirsiniz. Son sırada örerek birleştirme olarak devam edebilirsiniz. Ya da hemen size şöyle göstereceğim. Kaydırma tekniklerini kullanarak, yani şöyle ikisinin de ters yüzünü ön yüzden yapmak istiyorsanız ters yüzünü koyduğunuz zaman buradan ipinizi bağlayın. Yine buraya kaydırmayla ya da bir sık iğne ile köşeleri bağladıktan sonra içteki ilmeklere, burada da bu taraftan içteki ilmeklere batarak kaydırma yaparak da daha sonra bütün motifleri bitirdikten sonra da birleştirme yapabilirsiniz. Evet, ben artık devam etmeyeceğim. Şöyle motifimizin anlatımı bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.